Evet, şimdi e, güneş enerjisi paneli, e, akü kutusu, e, şarj ünitesi ve e, beşer metrelik kablolara bağlı birer metrelik ledlerin bağlantısını anlatacağım şimdi. Akü kutumuzu da daha önce hazırladık. Burada sigortası da var, şarteli. Açık, kapalı konumda. Bu şekilde. İçinde dört adet akümüz var. Bu da kontrol cihazımız. Bu da bu kabloda, turuncu kabloda çatıdan, yani bu panelden bu kontrol cihazına çekeceğimiz kablo. İlk öncelikle bunu, bu cihazı evde uygun bir yere bağlıyoruz duvara. Böyle akü kutusunun üstünde bir yerde olacak. Daha sonra girişlerini yapıyoruz. Önce akü girişini yapıyoruz. Akü girişlerini de şuralarda belirttim zaten etikette. Artı kahverengi, eksi mavi ucu. Burada da yazar zaten şarj ünitesine akü girişine bağlanacak diye. Burada şarj ünitesinde şu ortadaki girişler akü girişi. Bu artı, bu da eksi ucumuz. Evet, böyle daha güzel göründü. Şu artı, bu da eksi ucumuz. Bu artıyı artıya giriyoruz bu şekilde. Güzelce sıkıyoruz bunu. Eksiyi de eksi ucumuza giriyoruz. Bu bizim akü girişimiz oluyor. Buna dikkat ediyoruz. Buna çok dikkat ediyoruz. Özellikle kontrol ederek bağlıyoruz. Akü girişine bağlıyoruz. Akü amblemi buradadır. Daha sonra da işte solar panelimize gidecek kablomuzu bağlıyoruz. Mesela ne diyor burada? Şöyle çevirelim. Yönleri ters olmasın. Heh. Mesela bunu da etikette yazmıştık. Şarj ünitesine bağlanacak demişiz. Bunda da artı eksi uçlarımız var. Kahverengi kablomuzda artı, mavi kablomuzda eksi. Bunu da nereye bağlıyoruz? Ünitede şöyle yaptığımız zaman şurada solar panel amblemi vardır bakın. Burada görürsünüz. Artı ve eksi uçları. Bunu da bunu, bu, buraya giriyoruz. Eksiye bağlıyoruz bu şekilde. Daha sonra da artı ucunu bağlıyoruz. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Bunlar önemli. Artı ve eksiği ters bağlamamız halinde cihaza ve tesisata zarar vermiş oluruz. Solar aynı daha sonra da buradan solar panelimizden çıkan kablolar var. Daha önce bunları hazırladık biz. Buralarını silikonladık yalıtım için. Su vesaire girmesin diye. Burada da şu kırmızı klemensimiz artı, siyah klemensimiz de eksi. Yani kahverengi kablolar artı, mavi kablolar da eksi. Buradan gelen kabloyu, çatıya çekeceğimiz kabloyu eksiye eksiye bağlıyoruz. Yani rengi rengine bağlamış oluyoruz.
Daha sonra da artıyı da artıya bağlıyoruz bu klemense. Bu şekilde. Bu çatıdan gelecek olan kablomuz. Yani güneş panelinden çekeceğimiz kablo bu. Şu güneş panelinden aşağıya evin içine çekeceğimiz kablo. Bunu da bağladık. Daha sonra evin içine çekeceğimiz aydınlatma kabloları. Burada beş adet var görüldüğü gibi. bir, iki, üç, dört, beş tane birer metrelik led aydınlatmamız var. Bunların uçlarını da ben birleştirdim, hazırladım bu şekilde. Bu ucumuz eksi, bu ucumuz da artı. Bunu da cihazda nereye bağlıyoruz? Zaten son bağlantımız kaldı burada. Şuraya bağlıyoruz. Zaten şurada bir ampul amblemini göreceksiniz. Bakın. Bunda da artı eksi var. Artıyı artıya, eksiyi eksiye bağlıyoruz bu kabloyu. Buna da dikkat ediyoruz. Artı ve eksilere özellikle dikkat ediyoruz çünkü önemli. Artıyı artıya bağladık. Gördüğünüz gibi. Şurada. Eksiyi de eksiye bağlıyoruz. Solar panelindeki. Bu şekilde bağlıyoruz. Ayrıca bu cihazımızın üzerinde iki adet de U S B çıkışı da var. Bununla da U S B ile çalışan cihazları çalıştırabilirsiniz. Atıyorum cep telefonu şarj edebilirsiniz. Yüksek şarjıdır, beş amper. Evet, şu an panelimizi kurduk. Tabii panelimiz burada gün ışığı alamadığı için enerji üretemiyor. Ben sadece size bağlantıları tarif ediyorum. Bütün bağlantılarımızı yaptıktan sonra akü şartelini açık konuma getiriyoruz. Ben buraya yazdım zaten. Açıyoruz. Zaten açtığımız zaman ledler yanacaktır. Gördüğünüz gibi beş adet led. iki, üç, dört, beş. Bunlar birer metrelik şerit ledler. Her biri bir metre. Bu ledleri nasıl kumanda edebiliyoruz? İsterseniz her birinin arasına şöyle küçük, e, çıt çıt anahtar koyabilirsiniz. Ayrı ayrı yakmak isterseniz. İsterseniz de şu düğme ile, şuradaki düğme ile açıp kapatabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi şu düğme ile ledleri yakıp söndürebilirsiniz. Biraz daha uzaktan alayım. Ledler de görünsün. Bakın bu düğmeye basıyorum. Sönüyor. Basınca tekrar yanıyor. Bununla da kontrol edebiliyoruz. Zaten güneş panelini bağladığımız zaman şu anda ortamdaki ışıktan çok az bir şey enerji aldığı için burada güneş panelini görebiliyoruz. Bağlandığı görünüyor güneş paneli. Şu güneş paneli. Bu da bataryanın dolduğunu ima ediyor. Bu şekilde montajı.